Herkese merhaba agalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz ki yeni bir PUBG çıkacaktı. PUBG Mobile'den ayrı olarak PUBG New State gelecekti. Yani PUBG Mobile'in 2051 versiyonu bir Erangel görünümle yeni bir PUBG gelecek arkadaşlar. İkisi de birbirinden bağımsız. İkisi de ayrı ayrı kayıt olmanız gerekiyor ve ikisini de ayrı ayrı oynamanız gerekiyor. Şimdi New State'in çıkış tarihini biz Temmuz olarak tahmin ediyoruz ama daha tam net değil. Ancak bu videoda şu anlık beta sürümüne nasıl kayıt olabileceğinizi, yani beta sürümünü erkenden nasıl alıp oyunu oynayabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Bunun için ihtiyacımız olması gereken iki şey var. Biri size vereceğim bağlantı linki, ikincisi de bir tane VPN'e ihtiyacınız var arkadaşlar. Videoya geçmeden önce hala abone değilseniz abone olmayı, like atmadıysanız like atmayı yapıştırmayın, unutmayın arkadaşlar. Şöyle geçelim. İlk başta size açıklama kısmında bir web site linki vereceğim. İşte New State'in resmi sitesi arkadaşlar bu arada. PUBG Mobile New State'in resmi sitesi. Şuradan pubg.com'dan da görebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle pubg.com'a girelim. Buradan anlarız gerçek sitesi mi değil mi? Yani herhangi bir çakma site vermiyorum. Yanlış bir site de vermiyorum. İçinde hileli olan bir site de vermiyorum. Şurada alpha.newstate.pubg.com ama /us, yani burada beta testine katılabilmeniz için Türkiye sunucusuna olmuyor arkadaşlar. Şu an Türkiye beta sürümünü açmadılar. Bunun için yapmanız gereken bir tane VPN'e ihtiyacınız var. Şurada gördüğünüz gibi bende VPN açık. VPN'de nereye bağlı? Şu anda Amerika Birleşik Devletleri'ne bağlıyım. Ve bu sayede oyuna erkenden kayıt olup erken erişime sahip olabileceğim. Burada bana diyor ki alfa testi için başvur. Alfa testi için, yani beta testi için başvurmam için şartlar var. Ne gerekiyor? Bir Google hesabım gerekiyor. Oyunu sadece o Google hesabından indirip ve o Google hesabından bağlanabileceğimden bahsediyor. iOS cihazları ve Android 6 ve üzeri desteklendi yazıyor arkadaşlar bu arada. Android cihazların beta testini alabilmeniz için 2.5 GB ve 2.5 GB'dan yüksek bir RAM'e sahip olmanız gerekiyor ki alfa testine erişebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da muhtemelen normal gelecek New State'in de gereksinimlerinden bir tanesi. Ama geldiği zaman bir şekilde bunu sizlerin sunacağız arkadaşlar. Yani hepinizin bir şekilde hem bilgisayardan hem de mobilden oynayabilmenizi sağlayacak şekilde çalışmalar yapacağım. O yüzden takipte kalın. Onun dışında işlemciyi yalnızca alfa testi başvurusu önce kullanılan Google hesapları indirebilir. Yani şu anda başvuracağız. Ne zaman geleceğini de birazdan açıklayacağım. Ne zaman indirme bağlantısının açık olacağını da söyleyeceğim arkadaşlar. Çok uzun bir süre değil. Şöyle bir yaklaşık olarak 19 gün sonra sanırım tamamen erişime açılacak. Şu an ne zaman arkadaşlar? Haziran'ın 9'unda, Haziran 13'ünde 10 ve yani 9'da 13 tarihler arasında beta sürümüne sahip olabileceksiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Şimdiden ön kayıt yapıyorsunuz. Zamanı geldiği zaman da beta testine tabi tutabiliyorsunuz. Ne diyor? Oyunun kararlılığını arttırmak için, performansı arttırmak için alfa yani beta testi sırasında güncellemeler ve bakımlar gerçekleşebileceğinden bahsediyorlar. Lütfen oyun ayarlarını bulunan müşteri desteği seçeneği aracılığıyla kurulum, giriş sorunları, hata ve benzeri durumlar için şu an beta testi yayınlanıyor. Bunları yapalım. Gelin sizinle beraber beta testine başvuralım arkadaşlar. Bu arada ben hangi VPN'i kullanıyorum? Hola VPN diye geçiyor galiba. VPN'in ismini tam böyle bulabilirsem sizinle de paylaşayım arkadaşlar. VPN neredeydi? Bir dakika. Kullandığım VPN'in linkini bulursam ya da en azından tam ismini bulursam herhangi bir üyelik gerektirmiyor. Ücretsiz bir şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar VPN'i. Şurada gördüğünüz gibi HotspotShield diye geçiyor galiba. Şurada bulalım. Linkini de muhtemelen size yapıştıracağım. Ya da açıklama kısmı sadece ismini yazalım arkadaşlar. Hotspot Shield'den bağlanabilirsiniz VPN'de. Geldik. Alfa testi için başvur diyorum. Tabi İngilizce bilmesek de o kadar üst düzey. Burada çeviri diye bir şey var. Hepsini kontrol et diyor. Bu arada alfa testine başvurabilmek için, yani beta testine başvurabilmek için de ön bir anket sunuyor size. Anketi kabul etmeniz gerekiyor. Yürürlük 21 Mayıs'ta işte bir sözleşmemiz var her zaman olduğu gibi. Gerekli hizmetlerimiz var. Gerekli gizlilik politikamız var. Burada işte gerekli politikaları falan hepsini görebilirsiniz. Okuyabilirsiniz. Okumanızı bazen tavsiye ederim. Zamanınız varsa. Kabul ettikten sonra geç diyorum. Ve geç yaptıktan sonra benden bir Google Play yani Google hesabıyla giriş yapmamı istiyor. Ben hemen kendi orijinal hesabımla giriş yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra devam edeceğim. Bu arada beta tesliminde eriştiğiniz, yani beta testinde kazandığınız bütün puanlar gelecek olan nihai sürümde geçerli olmuyor arkadaşlar. Nihai sürüme geçtiğiniz zaman bütün puanlarınız vesaire her şeyiniz siliniyor ama aynı hesapla devam edebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bir dakika, doğrulama kodu göndermedi telefona. Doğrulama kodu göndermesini bekliyorum. Ben de giriş yapayım. Dediğim gibi bir VPN'e sahip olmanız gerekiyor. VPN aracıyla bu işlemleri yapabilirsiniz. Çünkü Türkiye şu anda beta testine açık bir ülke değil yani Türkiye sunmadılar. Yapacak bir şey yok. Her zamanki gibi halimiz abi. O kadar milyonlarca kullanıcısı olacak Türkiye'de. Ama adamlar bunu iplemeyecek, bize getirmeyecekler. Bizi beta testine dahil almıyorlar. Zibidiler. Ve beta testi için mail girişimi yaptım. Giriş yaptıktan sonra işte ne diyor? Normal FPS oyunları hangi cihazlarla oynarsın dedim ya, bir anket doldurmanız gerekiyor. Bu anketi doldurmadan maalesef beta testine kayıt olamıyorsunuz. PC ve konsola tüm cihazlarda oynuyorum ben. Hem mobilden hem de bilgisayardan oynuyorum. Battle Royale oyunlarını ne sıklıkla oynuyorsunuz? Ben Battle Royale oyunu haftada 7 veya daha fazla maç atarım yani. Her gün kaç saat oynarsınız? Abi 3 saatten fazla oynarak yani biz. Aşağıdaki oyunlardan hangisi oynadık? PUBG oynadık.
Battle Royale oyunları oynamıyorum. Burada PUBG Mobile yok bu arada, gördünüz mü? Nasıl geçiriyorlar. Cihazınızın özellikleri 6 ve üstü mü? Evet. Mobil cihaz özellikleri 2.5 GB RAM üstü. Evet. Gönderdim. Bana gördüğünüz gibi burada tarihlerimi verdi arkadaşlar. Tarihlerimi de hemen şöyle bir çevireyim. Ne diyor? Başvuru sonuçlarına 9 Haziran saat 9 ve 13 Haziran'da, 10 Haziran'da ve 13 Haziran'da bir şeyler diyor ama burada tam anlamış değilim. Anlayan varsa bize yorum kısmında bilgilendirsin arkadaşlar. Alfa test yani beta testi başvurusu tamamladım. Başvuru tamamlamak için son aşamaya kadar devam ettim. Sonuçlara Google hesabınıza veya resmi web sitenizle ilgili e-posta yoluyla erişebilir. Ha. Bize bu arada mail atacaklar arkadaşlar. Kabul edildiniz veya edilmediniz diye. Kabul edildiksek direkt bize indirme bağlantı linkini gönderecekler ya da bizi orada yönlendirecekler Google Play üzerinden ya da Play Store üzerinden. Oradan çünkü indirebilmemiz gereken yer orası. Bize izin verdiklerinde biz oradan indirebileceğiz ve buradan tamam diyeceğiz. Ben bu arada topluluğa da bir tıklayayım. Topluluk direkt Facebook linkine yönlendiriyor. Ve ben burada beta testini kaydımı yaptım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şurada gördüğünüz sağ üstte logo yani çıkış yap diyor. Şöyle bir mailimi kontrol edeyim. Ne olur ne olmaz. Sanmıyorum maile şu an direkt cevabın geleceğini. Yok. Bir mail gelmemiş arkadaşlar. Dediğim gibi orada kontrol işlemleri olacak. Beta testine kabul edilip edilmediğimizle ilgili bir kontrol aşaması gerçekleşecek. Muhtemelen çoğu kişinin beta testine tabi tutulmasını bekliyorum. Yani birçok kişi beta'ya erkenden erişim yapabilecek. Siz de PUBG New State'in, yani PUBG Mobile değil bu arada, New State'e kayıt yapıp erkenden erişim sağlayıp oyunu erkenden deneyimleyip hatalarını, bug'larını erkenden çözmek istiyorsanız kayıt olmayı, beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Hala abone değilseniz abone olmayı, like atmadıysanız like'ları yapıştırmayı unutmayın. New State'in gelmesine çok az kaldı. 9 Haziran itibariyle beta testine tabi tutulacağız ve 9 Haziran'dan sonra muhtemelen 1 ile 3 ay içerisinde de nihai sürüm gelecek arkadaşlar. Yani artık orada da rank mı ne derseniz eğlencesine mi artık girip oynayacağız. Ama 2.5 GB RAM şartı koyması bir tık sıkıntı oldu. Gerçi günümüzde yeni telefonların çoğu 3 GB RAM ve üstü ama olsun. Bakalım eski telefonlarda umarım kullanabiliriz. Bu arada çakallık yapacağız, hainlik yapacağız ve beta testine tabi tutulursak indirip emülatörde oynayacağız. Bam bam bam.